Yıldızını parlat, güneşini yak, açıl ey gökyüzün, şehit geliyor. Cennet-i ala'yı lütfeyle de hak, kat kat yarıl, yol ver, şehit geliyor. Bulutuna söyle, yaz bağlamasın, ıslanmasın koçum, gök ağlamasın. Kuşların ötüşüp can dağlamasın. Goncamı aşkla der, şehit geliyor. Alnına şehadet damrası basmış. Boynuna şefaat mühür asmış. Böyle gelen yiğit, hası ola hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor. Nur yüzüne, seyre doyulmaz. Gören hangi yürek o an bayılmaz. Birbirini ardınca ikram sayılmaz. Lebedinde şerbet var, şehit geliyor. Süreyya selamın versin şahana. Kirdes kapılarını açsın ol hana. Sığamaz yedi cihanı, Yeryüzü ona dar. Şehit geliyor. Sırtında delinmiş kanlı parkası. Çıkarıp giyecek atlas sırkası, Melekler kolun